Merhabalar herkese. Insta üç yüz altmış Ice Pro'nun kılıfsız şekilde suya aktif edilmiş modunu izleyeceğiz. Kılıfsız şekilde on metreye kadar dalabiliyorsunuz. on dakika süre veriyor size. on dakikadan sonra sıkıntı yaşanılabilir diyor. Bende kılıf yok şu an. Ama kılıf olmadan da suyun altına girebiliyorsunuz. Netliği de gerçekten güzel. Şimdi giriyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi.